Dur tatlı köpekçik dur, sakin ol lütfen. Anneciğim eyvah geliyor geliyor imdat. Hoş hoş bırak peşimi bırak peşimi. Anneciğim biri yardım etsin.
Anneciğim lütfen ya anneciğim lütfen dışarıya çıkmak istiyorum.
Hayır Rüzgar hayır. Ödevlerini yapmadan dışarı çıkmak yok.
Of bana ne ya bana ne, ben çıkıyorum, yapmıyorum ödev falan.
Ne? Ne dedin sen? Ben sana şimdi göstereyim, gel buraya.
Anneciğim dur dur yapma anneciğim yapma lütfen.
Gel buraya gel, kaçma.
Bana ne ya bana ne, ben kaçıyorum bana ne.
Anneciğim hoş hoş gelme lan köpek gelme.
Anneciğim dur.
İmdat geliyor. Aa, kafam ne oldu ya, nasıl çarpıştık öyle?
Arda neredesin lan, sana mı çarptım?
Evet bana çarptın oğlum tabi. Neredesin sen, ben seni göremiyorum.
Lan nasıl ben seni göremiyorum, sen neredesin?
Ya Rüzgar boş yapma da elini kaldır ya, şakanın sırası değil.
Al kaldırdım, ben buradayım. Sen de ayağını kaldır bakalım Arda, ben de seni göreyim. He, ne oluyor lan böyle?
Eyvah ne oluyor Rüzgar, ne oluyor? Yoksa biz yapışık ikiz mi olduk?
Hayır lan hayır, öyle bir şey olamaz, nasıl olsun?
Gel şuraya oturalım anlarız şimdi.
Hayır ya bu çok saçma, bundan sonra yapışık mı olacağız?
Bilmiyorum ki ya ama gerçekten çok saçma.
Of ya canım çok sıkılıyor, kimse yok. He? Aha Arda orada. Arda kanka ne yapıyor burada tek başına he? Anneciğim ne olmuş lan size böyle?
Ne olmuş bebek Tepegöz, ne oldu?
Anneciğim canavar olmuş lan, canavar olmuş.
Bebek Tepegöz dur dur biziz.
Lan dursana be, nereye kaçıyorsun nereye kaçıyorsun, dursana.
Of ya biz ne yapacağız, bizi gören kaçıyor. Arkadaşlar nasıl düzeleceğiz ya, yorumlarda yazın.
Bir de böyle güzel olmuş muyuz arkadaşlar, onu da yorumlarda yazın, bence çok kötü olduk.
Rüzgar hadi gidelim, benim tuvaletim geldi ya, biz eve gidelim hadi.
Of Arda of ya, bir de senin tuvaletinle uğraşacağız ya. Iy.
Ya söyleme yürü be yürü. Senin tuvaletin gelince ne yapacaksın göreceğiz bakalım Rüzgar.
Tamam be tamam, bir şey demiyorum, hadi girelim şuraya hadi.
Aha eve girinler. Bunlar ne olmuş ya, şeytana dönmüşler.
Of evde kimse yok değil mi, görmesinler bizi ya.
Evet vallahi bu durumu kimseye anlatamayız.
Rüzgar biraz koş ya koş, çok sıkıştım hadi.
Iy Arda ya of ya of.
Ya Rüzgar ya konuşma ya, Allah Allah, ben mi dedim sana gel benimle yapışık ikiz ol diye.
Ya hadi be hadi yap şu tuvaletini, kalkalım şuradan.
He? O içerideki sesler ne? Arda Rüzgar'a bak, beraber tuvalete girmişler. Ben size şimdi göstereyim, çıkın bakalım dışarı.
Oh be sonunda bitti işin Arda, oh be kurtulduk.
Ya sen hala konuşuyor musun Rüzgar, sus ya.
Sizi eşek herifler sizi.
Ha anneciğim.
Beraber tuvalete mi girilir eşek herifler, gelin bakalım buraya. Ben size şimdi göstereyim, gelin buraya gelin.
Ya Miray yenge dur ya dur, görmüyor musun?
Gelin buraya gelin, kaçmayın.
Ya anneciğim dur ya, görmüyor musun, yapışık ikiziz biz.
Sizi terbiyesizler sizi, yürüyün.
Koş Arda koş, senin bu annen manyak ya manyak.
Oh be kurtulduk, canımızı zor kurtardık valla.
Yürü bize gidelim, bize annem yardım eder bize.
Annem gelmiyor değil mi? Seslerini duyuyorum ya. İnşallah gelmez.
Arda ne yapıp edip bizim bir an önce ayrılmamız lazım.
Evet ya bu böyle olmaz zaten. Tuvalete bile beraber giriyoruz, böyle olmaz.
Anneciğim anneciğim kapıyı aç, biz geldik anneciğim.
Ha, kapı çalıyor, kim geldi ki? Ha, Rüzgar ne oldu sana?
Merhaba Barbie yenge, ben de Arda, ben de buradayım.
Evet anneciğim, Arda'yla yapışık ikiz olduk.
Nasıl oldu bu, nasıl oldu?
Vallahi anneciğim ne sen sor ne ben söyleyeyim.
Demek ki Rüzgar ödev yapmamak için Arda ile birbirinize yapıştınız ha.
Anneciğim hayır ya, hayır öyle bir şey yok anneciğim, öyle bir şey yok, vallahi yok öyle bir şey.
Gel bakalım buraya Rüzgar, ben sana şimdi gününü gösteririm, gel buraya.
Ya Barbie yenge bana vuruyorsun ya, bana Rüzgar'ı değil bana vuruyorsun.
Aa, anneciğim vurma ya, vurma ya.
Yürüyün yürüyün, ayrılmadan eve sakın gelmeyin.
Of Rüzgar of ya, biz ne yapacağız?
Ne bileyim ben ne yapacağız ya, ne bileyim ben ne yapacağız arkadaşlar ya, nasıl ayrılacağız biz ya?
Evet arkadaşlar ya nasıl ayrılacağız? Yorumlarda yazın, videoyu benim kanalıma abone olun bari moralimiz yerine gelsin.
Ya yürü ya yürü, benim karnım aç, bari gidip yemek yiyelim.
Of bugünden beri koşuyoruz, her yerim ağrıdı. Yemek yiyeceğiz mi Rüzgar, nerede yiyelim?
Şu karşıdan hamburger yiyelim işte.
Benim yalnız o kadar param yok, ısmarlayacak mısın Rüzgar?
Tamam ya tamam, yürü gel ısmarlarım ben sana, gel.
Of be, karnım gerçekten çok acıktı, girelim hadi içeriye.
Hoş geldiniz, buyurun.
Merhaba abla, kolay gelsin, hamburger alacaktık.
Abo çocuklar size ne olmuş böyle?
Ya bir şey yok abla, bir şey yok, biz doğuştan yapışık ikiz olarak doğduk, o yüzden böyleyiz.
Yeminime ilk defa görüyorum ha böyle bir şey.
Aynen, dünyada tek biz varız zaten, başka kimse yok.
Vay be, tuvalete nasıl gidiyorsunuz lan?
Boş ver abi boş ver, onları hiç sorma.
Tamam yapışık çocuklar, ben size siparişinizi alayım o zaman.
Ben bir köfte burger alayım.
Evet bir köfte burger.
Ben de tavuk burger alayım abla.
Evet bir de tavuk burger, tamam. Yapışkan çocuklar paraları alayım lütfen, buyurun.
Buyur abla, şöyle verelim.
Bütün hesabı buradan mı alayım yapışkanlar?
Evet abla evet, hepsini Rüzgar ısmarlıyor.
Vay yapışkanın biri cömert çıktı. Bekleyin menülerinizi getiriyorum çocuklar.
Ulan bu kadın da bize yapışkan yapışkan deyip duruyor ya, Allah Allah.
Evet yapışkanların yemekleri geldi.
Ya Allah Allah, hala yapışkan diyor ya, Allah Allah. Tamam tamam, kolay gelsin hadi.
Geç şöyle geç, arkalara geç, şunlardan uzak bir yerde yiyelim, geç şöyle oturalım hadi.
Karnım çok acıktı Rüzgar ya, karnım çok acıktı, hadi başlayalım yemeğe. Oh köfte burger yiyeceğim.
Lan dur, önce ben tavuğu yiyeceğim ya, dur.
Ya bana ne, önce ben köfte yiyeceğim, bana ne ya?
Arda dursana dursana ya, beni kızdırıyorsun bak.
Ya ne yapalım, bir tane ağzımız var, ne yapalım?
Bana ne o zaman, ilk önce ben yiyeceğim. Arda bak bu böyle olmayacak, kötü olacak sonu.
Ne olacak lan, ne olacak, ben istemiyorum tavuk burger yemek istemiyorum, al.
He? Sen benim tavuk burgerimi yarım attın, ben de seninkini atarım.
Ben sana göstereyim şimdi Rüzgar, al sana.
Lan sen bana nasıl vurursun lan, al sana.
Aa kafam, işim bitti Rüzgar, işim bitti.
Ulan manyak yapışıklara bak lan, dövüşüyorlar.
Yapışıklar durun, kavga etmeyin.
Delirttin lan beni Arda, delirttin beni, kafanı kıracağım senin.
Sen mi benim kafamı kıracaksın lan, sen mi kıracaksın?
Of karnım acıktı. Burada pilav üstü kuru satıyorlar mı acaba bakalım. Selamun aleyküm. Kim bakıyor buraya?
Gel buraya gel, kafanı kıracağım Arda, kafanı kıracağım.
He, ne oluyor lan orada? Şuna bak, kendini dövüyor. Evladım dur dur, manyak mısın? Ne vuruyorsun kendine?
Ha dede şuna bir şey söyle ya.
Tövbe estağfurullah, bu ne böyle?
Ya dede ya şuna bir şey söyle ya, ben tavuk burger yemek istiyorum, bu köfte burger yemek istiyor. Sonra da benim hamburgerimi attı bu.
Tövbe tövbe Allah'ım, bu ne böyle? Bunlar yeryüzündeki şeytan herhalde. Biliyorum ben bunları, biliyorum. Bunlar yarım yüzlüler.
Ya dede ne diyorsun ya, ne şeytanı?
Ulan ben size şimdi göstereyim. Gelin bakalım iki yüzlü şeytanlar sizi. Yürüyün lan, yürüyün.
Aa dede vurma ya, vurma, ne vuruyorsun ya, vurma ya vurma.
Sizi iki yüzlü herifler sizi. Gelin lan buraya, gelin. Ben size göstereceğim gününüzü, gelin.
Ya manyak mısın be adam, dursana.
İşte yakaladım sizi. Ben size şimdi gösteririm.
Ya dede dur lütfen dur, yanlış anladın, dur ya.
Selamlar Profesör Doktor Baldi, hamburger yemeye geldi.
Gelin lan buraya, gelin şeytanlar sizi.
Ha?
Durun, orada ne oluyor öyle, durun. Ne oluyor dedim burada, ne oluyor, ayrılın.
Evladım şeytanı buldum, şeytanı.
Ney? Şeytanı mı buldun?
Evet evladım, arkanda arkanda. Dikkat et çarpmasın.
Ne şeytanı lan, ne şeytanı, çık dışarıya çık. Uysuz bunak, yürü.
Bekleyin bekleyin, taş alıp geleceğim, taşlayacağım o şeytanı.
Yürü, bir daha gel buraya. Ha? Aman Allah'ım, bu da ne?
Öğretmenim ne oldu ya?
Gözlerime inanamıyorum, bu çok bilimsel bir olay. Yapışık ikiz vakası.
Hep be sonunda bizi anlayan biri çıktı be.
Öğretmenim yardım edin lütfen. Biz nasıl ayrılacağız, yardım edin.
Ne? Ayrılmak mı? Hayır, ayrılmayacaksınız. Sizinle çok paralar kazanacağız yapışık ikizler. Bekleyin burada, tamam mı? Ben hemen geleceğim. Bekleyin, sakın bir yere gitmeyin.
Ya ne oldu ya? Nereye gidiyor bu vali? Hiçbir şey anlamadım ben ya.
Arda yürü gidelim yürü. Bu valiyle iş falan yapılmaz. Yürü gidelim ya.
Evet ya, kim bilir ne yapacak bize, yürü gidelim.
Yapışıklar yine gelin ha.
Kesin geliriz, başımıza gelmeyen kalmadı be.
Arda yapacak bir şey yok. Bunu kendimiz halletmemiz gerekecek.
Yürü gel, bebek askerlerin yanına gidelim, onlar yardım eder bize.
Lan bebek de göz en son bizi görüp kaçtı, ne yardım etmesi ya.
Buyurun buyurun, buradan gidelim. Çok önemli bir olay, çok önemli. Mr. Baldi, please stop. Buyurun Bay Elon, stopladım. Tesla, Bitcoin, BMW, SpaceX. Evet evet, anlıyorum sizi. Aynı onlar gibi bir şey işte. Çok bilimsel bir şey var içeride. Mr. Baldi, do you speak Turkish? Yes, I don't. Peki Bay Baldi, içeride ne var bana anlatın. Bay Elon, anlatamam, gösterebilirim. Dünyayı değiştirecek bir şey var içeride. Oh my god, İnanamıyorum. Hadi gidelim, dünyayı değiştirelim Bay Baldi. Buyurun Bay Elon Musk, buradan buyurun.
Oha, bu gelen Elon Musk değil mi?
Ha? Burada değiller. Oh my god, ben buraya boşuna mı geldim? Tesla, Tesla, Tesla. Durun Bay Elon, durun, sakin olun lütfen, gelin şöyle. Nerede bunlar, nerede? Siz beni oyalıyor musunuz Bay Baldi? Hayır Bay Elon, oyalamıyorum, buradalardı. Tesla, SpaceX, Tesla, Tesla. Bu iş burada bitmiştir, ben gidiyorum. Tesla? Başlarım şimdi senin Tesla'na şimdi ha. Oh my god. Oh my god. Stop Baldi, stop. Sana bilimsel bir şey gösterecektim ama hak etmiyorsun. Al ulan sana, yürü. Oh my god. Help me, help. Lan adama bak, Elon Musk'ı dövdü lan.
Baldi Bey durun lütfen, durun, dövmeyin.
Sen bilimden de ilimden de hiçbir şey anlamıyorsun Bay Elon. Bir daha görüşmeyelim Bay Elon. Ben gidiyorum, bu iş burada bitmiştir.
Baldi Bey bir şans daha verseydiniz Elon Musk'a.
Hayır hayır, söz ağızdan bir kere çıkar, bu sondu. Artık Elon Musk diye biri yok benim hayatımda.
Bay Elon, Bay Elon, iyi misiniz efendim, iyi misiniz?
Ya bebek asker, Arda'yla Rüzgar'ı gördüm ya, ne olmuş onlar öyle?
Ne olmuş kanka, neleri var ki?
Aa, yürü Arda yürü, oradalar işte, bize yardım ederler, gel.
Aha al, kendi gözlerine göre ya.
Arda, Rüzgar ne olmuş size böyle?
Durun ya durun, yaklaşmayın, ben sizden korkuyorum.
Arkadaşlar abartmayın ya, bir şeyimiz yok. Herkes bizden korkuyor ya, anlamadım ben.
Arkadaşlar ne oldu size peki?
Bu sabah çarpıştık, bir anda yapışık ikiz olduk.
He? Ne? Yapışık ikiz mi?
Evet yapışık ikiz. Sabahtan beri başımıza gelmeyen kalmadı ya. Dede geldi bizi dövdü. Bebek de bir göz görüp kaçtı. Annemler dövdü of.
Peki arkadaşlar nasıl düzeleceksiniz? Böyle mi kalacaksınız hep?
Evet arkadaşlar, yardım edeceğimiz bir şey var mı? İstiyorsanız içeride destere var, ortadan ikiye keseyim sizi.
Bebek Tepegöz saçmalama, manyak mısın be?
Evet başka bir şey bulmamız lazım.
Ya bence geçer zaten ya, uzatmaya gerek yok.
Ama böyle çok komik olmuşsunuz ya arkadaşlar, komik olmamışlar mı ya? Yorumlarda yazın, tamam mı?
Evet arkadaşlar ya, bari videoyu beğenip kanala da abone olun.
Bildirimleri de açsınlar o zaman.
Evet bir de çok güzel yorumlar atsınlar, biz de hepsine kalp atalım.
Tamam arkadaşlar o zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Bay bay.